Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Şimdi de e, polyester tablo nasıl yapılır? O tarzda bir video yapacağız inşallah. Şimdi videomuz bildiğimiz e, e, tablomuz bildiğimiz bu önceden almış olduğumuz kalıp. Tabii ki yıllardır ben bunu kullanıyorum. beş yıla yakındır. Bu tarz kalıbımız var. Bu İsa Paşa Saraylı Ağrı Dağı e, tablo kalıbıdır. Şimdi polyesterimizi dökeceğiz. E, tabii ki bunun aşama aşama e, nasıl döküldüğünü, nasıl kalıptan çıkarıldığını, ondan sonra e, boyama nasıl geçtiğini, ona nasıl çerçevelediğini tamamıyla tek tek göstereceğiz inşallah. Şimdi polyesterimiz de geldi. Karıştırıyoruz. Karışımımızı yaptıktan sonra dökümümüzü gerçekleştiriyoruz. Yani hava kabarcıkları kalmaması açısından bu kullandığımız tıbbi eldivenlerle uyguluyoruz. Bu şekil terazide olduğu andan itibaren tamamıyla akışkan da olduğu için her tarafına eksiksiz bir şekilde yayılıyor. yirmi beş dakikalık bir koruma sonrası tekrardan söküm aşamasına geçeceğiz inşallah. Şimdi görüşürüz. Tekrardan merhaba değerli arkadaşlar. Ee, tabii ki kalıbımız e, yirmi üç dakika sonra kurumuş duruma geldi. Şimdi kalıbımızı sökeceğiz. Sökerken bir elastik gibi sallanabilir. Şu şekil. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Şöyle sabit düzgün bir yere bırakacağız. Bıraktıktan sonra yirmi dört saat beklemesi lazım. yirmi dört saat bekledikten sonra tamamıyla bu şekil düz bir şekilde taş gibi olur. Şimdi onu diğer kardeşlerinin yanına bırakalım. Bak, elastik gibi. Ha, şu şekil. Ha, bunlar tabii ki beş altı saat önce çıkan var. iki üç saat önce çıkan var. Ha, şu şekil kuruduktan sonra tamam, yirmi dört saat sonra görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi o tabloları varak boyayla kale taraflarını boyamasına geçeceğiz. Tabancayı alayım.
Bu şekil. Evet, bir tane başka getir. yirmi dört saat sonra bunlar kuruduktan sonra bu şekil varak boyayla kale taraflarını atacağız. Aşama aşama tablonun nasıl bittiğini hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi bir dahaki de görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, az önce yapmış olduğumuz varak yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra kuruduktan sonra gördüğümüz bu siyah selülozikle dağ etraflarını bu şekil alt taban boyasıyla başlıyoruz. Hadi kolay gelsin. Yani herkes yapabilir. Bunu videolarımızı yapmamızın amacı daha çok kişiye ulaşabilmesi, adı altında yerli üretime herkes bir şekilde işi olmayanlar kendi düşük bütçelerle bu işi kurup yani bir şekilde ekmek mi kazanırlar, para mı toplarlar, kendi şeyleri. Amacımız tamamıyla yerli üretime teşviktir. Yani bunu ilk etapı böyle hafiften geçiyoruz. İkinci astarda geçiyoruz. Özellikle burada dikkat etmemiz gereken hususlar buradaki kale girinti ve çıkıntıları boyayı taşırmamak. Hani ince bir şekilde çıkarmak. Şu anda kendi göstermiyor ama biz yaptıkça bitim aşamasına doğru kat kat üstüne boyalar geçtikçe tamamıyla ortaya çıkacaktır. Bu siyah alt vurduğumuz astar selülozik boyadır. Ee, bunu akrilik çalışan da var. Tabii ki selülozik boya daha da çok kapatıcı, daha da çok uzun ömürlü bir boyadır. Ya bu bildiğimiz tablolar da çok uzun ömürlü, altı yüz yıl yaklaşık ömürleri var bunların. Yani binlerce yıl da daha doğrusu korunabilirse yani ayakta tutulabilir. O arada kanalımıza abone olsanız seviniriz. Videolarımızı beğenip sormak istediğiniz durum hususlar varsa o konu hakkında da videolar ne yönden çekmemizi istiyorsanız yardımcı olup çekip yayınlarız inşallah.
Şimdi birinci kat boyayı tamamladıktan sonra şöyle açılıp da hafiften grimsi altta polyester gözüken yerleri bu şekilde ikinci bir defa üzerinden hafiften geçerek kapattırabiliriz. Tamam. İkinci boya aşamasına geçelim. Durduralım bu video. Çektin mi? Başlamış mısın? Durdur, yine başla. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi birinci aşama döküm, ikinci aşama altın varak boya kaplama boyalaması, üçüncü aşama selülozikle alt taban astarını atma, dördüncü aşaması da e, gördüğümüz gökyüzü mavisini uygulamaya. Çekimi güzel alıyor musun? Aşama aşama nasıl bitişe doğru gittiğini tek tek sizlere göstereceğiz inşallah. Bu şekil. Aynen hafiften çeken yerlere tekrar üzerinden bu kapan yerleri de tekrardan şöyle kapatıyoruz. Fırça izi bu şöyle tek taraflı çalışarak bırakarak daha da iyi bir tablo elde edebiliriz. Bunu da bitirdikten sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki aşamaya geçtik. O da patinadır. Patinayı nereye uyguluyoruz? Patinayı da gördüğümüz gibi şu kalenin duvar kısımları uyguluyoruz. Eskitme bu tabloların vazgeçilmezidir.
Tabii ki en ince ayrıntısına kadar geçmek lazım. Boş bırakmamak lazım. Bırakıldı mı aşırı derecede bir sırıtma durumu olabiliyor. Hmm. Bunu uyguladıktan sonra bir tane bezle hafif üzerinde silme gibi geçiyoruz. Ha bu şekil. Bir sonraki e, uygulamada yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamamız söylemiştik. E, şimdi varak gümüş e, tabii ki boyanın dibinde toz halinde alıyoruz. Onu da bu şekil uyguluyoruz. Bundan, ondan sonraki bu aşamada bu şekilde tamamlayıp artık tablomuz yavaş yavaş kendini ortaya çıkarıyor. Bu varak da gördüğümüz bu bulaşık süngeriyle bu şekilde üstünde sürte sürte geçiriyoruz. Aynı devam. Hafif süngerimizi de bu şekilde sürterek böyle yediriyoruz. Ne eksik ne fazla. Gördüğünüz gibi bu şekil çalışmamızı yavaş yavaş sona doğru götürüyoruz böyle. Tabii ki bu biraz kolay bir uygulamadır. Yani bu iş tamamen zevkli bir iştir. Zahmetli ama zevkli. Severek yaptığınız zaman gayet de güzel bir iştir. Bu varada, gümüş varada toz halde bu şekilde uyguladık mı bir sonraki aşama tepe karlarını vuracağız. Sonra bunu çerçevelendireceğiz. Aşama aşama gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de bu dağların tepesindeki kar görünümü verdirebilmek için aynı süngerimizin yardımıyla hafiften bu şekilde dokunuşlar yapıyoruz. El alıştan sonra gayet pratik, gayet de güzel iştir. Bu şekil. Bu şekil tepe karlarını da uyguluyoruz. Şimdi sıra geldi son aşama, çerçevelendirme ve olayı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ve bu da son ve bitmiş hali. İşte bu şekil. Çerçeveyi de yaptıktan sonra böyle muazzam bir hale alabilir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar gibi bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.